Merhaba arkadaşlar. Bu geometri düğümleri dersimizde yeni bir düğümü tanıyacağız. Tanıyacağımız düğümümüzün adı Trim Curve. Trim Curve düğümü ile bir eğriyi başından veya sonundan kısaltabiliyoruz. Şimdi gelin bu düğümü bir proje hazırlayarak tanıyalım. Bu çalışmamda küpe ihtiyaç duymuyorum. Bu nedenle küpü siliyorum. Buraya bir tane Curve Circle ekliyorum. Bunu bir miktar büyüteceğim. Şimdi gelin geometri düğümleri çalışma sayfasına gidelim. Eğri nesnemiz seçiliyken bir geometri düğümü değiştiricisi ekleyelim. Sayfayı pinleyelim. Şimdi sahnemize bir tane Instance on Point düğümü ekleyeceğiz. Shift A'ya basalım. Search bölümüne buraya IOP yazdığımız zaman hemen düğüme ulaşabiliriz. Bu arama aracımız oldukça fonksiyoneldir. Baş harflerine göre düğümü tanıyacaktır. Kısaltmalarda girebilirsiniz. Bunu hemen input'la output arasına ekleyelim. Şimdi bu eğri nesnesinin üzerine çeşitli nesneler ekleyeceğiz. Gelin buraya bir eğri yıldız nesnesi ekleyelim. Burada instance girdisinin üzerine gelelim. Bunu sürükleyelim. Bakın bir artı çıkar imleç üzerinde. Bunu bıraktığımız zaman bizi aramaya götürür. Buraya star yazalım. Star yazdığımız zaman hemen yukarıda Curve Primitives içerisindeki star'ı ekleyebiliriz. Şu sol taraftaki pencereyi bu derste kullanmayacağım. O nedenle bunu Join Areas'la bir birleştirelim. Burayı birazcık daha şöyle yukarıya kaldırabiliriz. Şimdi burada bazı düzenlemeler yapalım. Yıldızların boyutu çok fazla. Bunları şöyle 0.1'e getirebiliriz. Ayrıca yıldızların köşeleri de fazla. Bunu 5'e düşürebiliriz. Şimdi burada yıldızların sayısı da az dikkat ederseniz. Gelin buraya Resample Curve düğümünü ekleyelim ve buradaki yıldızların sayısını artıralım. Buraya kısaltılmış bir şekilde ResC yazdığımız zaman hemen Resample Curve'ü bulabiliriz. Bunu ekleyelim. Bu düğümden de daha önce bahsetmiştim hatırlarsanız. Şimdi buradaki yıldız sayısını artırmış olduk. Sayının 10 olduğunu görüyoruz. Bunu isterseniz artırabilirsiniz. Ancak ben 10'da tutacağım. Şimdi bu haliyle edit moduna girdiğimiz zaman buradaki circle'ı, çemberi büyüttüğümüzde dikkat ederseniz yıldızların sayısı artmıyor. Bunun artmasını isterseniz buraya length ekleyebilirsiniz ve uzunluk değerini buradan değiştirebilirsiniz. Örneğin 0.5'e getirelim. Bakın şu anda çemberi büyüttüğümüz zaman yıldız sayısı da orantılı bir şekilde artacaktır. Ancak ben şu an için count'ta tutacağım. Sayı da 10'da kalabilir. Şimdi isterseniz sahneye eklediğimiz bu yıldızlara birazcık hacim kazandıralım. Bunun için Curve to Mesh düğümünü eklememiz gerekiyor. Shift A'ya basalım. Arama bölümüne CTM yazdığımız zaman, yani baş harfleri, hemen Curve to Mesh açılacaktır. Bunu buraya ekleyelim. Bu düğümden daha önce de bahsetmiştim hatırlarsanız. Bu düğüm aracılığıyla nesnelere hacim kazandırabiliyoruz. Burada Profile Curve aracılığıyla bunu yapıyoruz. Profile Curve girdisinin üzerine gelip sürükleyip bırakalım. Yeni bir arama yapacağız.
Evet, burada circle olarak arattığımız zaman buraya bir tane curve circle ekleyebiliriz. Sonrasında bunun çapını da birazcık azaltabiliriz. Evet, şöyle bir büyütelim bu alanı. Bakalım. Evet, hiç de fena değil. Evet, dilerseniz bu bölümü de birazcık düzenleyelim. Bunları birazcık sol tarafa doğru alalım. Daha anlaşılır kılabilmek için. Evet, şu anda düğümümüzün şeması bu şekilde. Resample Curve ile yıldızların sayısını artırdık. Curve üzerine eklenecek çoklu nesneleri yıldız olarak belirledik. Bu yıldıza Curve to Mesh düğümünü kullanarak bir hacim oluşturduk, ekledik. Şimdi gelelim bu dersimizde asıl öğrenmemiz gereken Trim Curve düğümünün kullanımına. Kısaltılmış bir şekilde TRC yazdığım zaman hemen çıkacaktır. Trim Curve'ü buraya ekleyebiliriz. Şimdi bu düğüme birazcık yakınlaşalım. Bir bakalım neler yapıyor. Burada faktör ve uzunluk değerleri var. Aşağıda da başlangıç ve bitiş var. Bu düğümle bir eğri nesnesini başından ve sonundan kırpabiliyorduk. Buradaki end değeri 1'de olduğu için buradaki curve nesnemiz, şöyle bir edit moduna girelim. Tabii önce nesneyi seçmemiz lazım. Buradaki curve nesnemiz tam bir halde. Şimdi burada end'i düşürdüğümüz zaman dikkat edin. Hemen burada sondan başa doğru bir kırpma gerçekleştiğini görüyoruz. Şöyle daha iyi görürüz. Mesela 7 ile tepe görünümüne gidelim. Bunu yavaştan şöyle bir düşürelim. Bakın, dikkat ederseniz bu bölümden, yani son bölümünden giderek başa doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Ayrıca end değerini sıfıra getirip start'ı da artırdığımız zaman bakın bu sefer sanki bir silme efekti yapıyormuş gibi. Şimdi buna isterseniz bir animasyon da oluşturabilirsiniz. Şöyle birazcık geriye doğru gelelim. Sonrasında burada zaman çizelgesini bir aktif hale getirelim. Buradan timeline'ı seçebiliriz. Şöyle birazcık daraltalım. Burada end'in üzerindeyken I'ya basalım. Bir tane anahtar kare ekleyelim. Sonrasında en son kareye gelelim. Yani 250. kareye. Bunu tekrardan 1'e çıkartalım. Ve imlecim end'in üzerindeyken I'ya basalım. Yeni bir anahtar kare ekleyelim. Şöyle bir başa alalım. Bu alanı bir büyütelim. Sonrasında burada Space'e basalım. Animasyonumuzu oynatalım. Burada dikkat ederseniz çember üzerinde yıldızların oluştuğunu görmekteyiz. Böyle bir animasyonu da pekala oluşturabiliriz. İsterseniz böyle bir animasyonu anahtar kare kullanarak eklemezsiniz. Scene Time adında bir düğümümüz var. O düğümü de kullanarak ekleyebilirsiniz. Buradaki animasyonu tamamen temizleyelim isterseniz. Clear Keyframes ile bunu yapabiliriz. Artık animasyon bulunmuyor dikkat ederseniz. Gelin buraya Scene Time ekleyelim. Buraya hemen SCT yazdığım zaman çıkacaktır. Düğümü ekledikten sonra burada seconds'ı, yani saniyeleri end'e bağlayabiliriz. Şimdi oynatalım.
Bakın, oldukça hızlı bir animasyon olduğunu görüyoruz. Bunu isterseniz biraz yavaşlatabilirsiniz. Buraya bir tane matematik düğümü ekleyelim. Math ile ekliyoruz bunu. Bunu Scene Time'la Trim Curve arasına ekleyebiliriz. Şimdi buradaki değerimiz add, ekleme, yani bir anlamda toplama da diyebiliriz. Bunu yapmayacağız. Burada divide diyeceğiz. Bölme işlemi yapacağız. Mesela burada 1'e bölsek birazcık daha yavaş hareket etmesini sağlayabiliriz. Evet, şu anda daha da artıralım. Mesela 4'e getirelim. Giderek bakın ağırlaştığını görüyoruz. Şöyle bir 8'e bölelim isterseniz. Evet, şimdi animasyonumuzun çok daha yavaş bir şekilde gerçekleştiğini görmekteyiz. Evet, ben oldukça basit bir animasyon olmasını istiyorum. Bunları kullanmayacağım. Silebilirim. Tekrardan burada end üzerinde bir animasyon oluşturacağım. İsterseniz animasyona zenginlik de katabilirsiniz. Instance on Points üzerindeki Z değerine de animasyon ekleyebilirsiniz. Bakın, bu arada yıldız da Z ekseninde dönmüş olur. Sonrasında sadece bu Z değerine bir single keyframe ekleyelim. Sona gelelim. Buna şöyle eksi 180 değerini girelim. Tekrardan insert single keyframe diyelim. Bir başa alalım. Bakın, bu arada yıldız kendi ekseninde döndüğü gibi aynı zamanda çemberde de dönmeye devam ediyor çember üzerinde. Şimdi gelin bu sahnemizi render edilebilir bir hale getirelim. Tepe görünümüne geçelim. Şöyle son kareye gelebiliriz, 250'ye. Bunlara bir materyal ekleyeceğim. Hemen materyal ekleme bölümüne gelelim. New diyelim. Şöyle kırmızı bir materyal ekleyebiliriz. Materyal preview moduna geçelim. Burada materyalin eklenmediğini görmekteyiz. Yine daha önce tanıtmış olduğum bir düğme ekleyeceğiz. Instance on Points'ten sonra materyali buraya tanıtacağız. Buradaki çember üzerindeki yıldızlara. Şimdi Eevee ayarlarına gelelim. Burada Bloom efektini açalım. Şu an için varsayılan değerler kalabilir. Dünya ayarlarına gidelim. Burada arka planı karartabiliriz tamamen. Bu kez şöyle rendered moduna bir alalım. Şimdi ışığımızı seçelim. Bu ışığımızı değiştireceğiz. Sun'a alalım. Bakın, Sun'a aldığımız zaman burada yıldızların çok daha parladığını görmekteyiz. İsterseniz layout moduna gidelim. Tekrardan şöyle kameramızı da burada ayarlayacağız. Ctrl Alt ve 0'a basarak buradaki yıldızları kameranın iç kısmına alabiliriz. Tekrar rendered moduna alalım. Biraz daha geriye doğru gidebiliriz. Evet. Şöyle bir Bakalım animasyonumuzun nasıl olduğuna, gayet güzel. Bloom ayarlarına gelelim. Burada intensity isterseniz artırabilirsiniz. Mesela bir değerinde artırdığınız zaman oldukça parlayacaklardır. Radius'ı çapı düşürdüğünüz zaman sadece yıldızların etrafına mahsus olacaktır buradaki parıldamalar. Şöyle bir miktar daha düşürebiliriz ya da tekrardan 6'ya alalım, fark etmez. Intensity yani yoğunluk değerini birazcık daha düşürebiliriz. Şimdi bir render örneği alalım. Evet, görüldüğü üzere gayet güzel. Şimdi bunu dışarıya bir video dosyası olarak aktarabilirsiniz. Output özelliklerine gelelim. Evet, kaydedeceğim yeri belirledim. Burada FFmpeg videoyu aldım. Encoding değerini değiştireceğim. Burada MPEG 4'e alıyorum. H264 de yüksek kalitede olabilir. Ardından Render Animation dediğimiz zaman animasyonumuzu dışarıya bir video dosyası olarak aktarabiliriz. Evet, videoyu şöyle bir oynatalım. Şu anda sonucumuz bu şekilde. Gayet güzel. Evet, görmüş olduğumuz animasyonu bu düğümlerle oluşturmuş olduk. Geometri düğümleri alanı oldukça geniş ve biraz da karmaşık bir alan. Ancak düğümleri ve düğümleri kullanım mantığını öğrendikçe oldukça keyifli hale gelecektir. Sonraki geometri düğümleri derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.